Olay Türkiye Taşkömür Kurumu'na bağlı Gelik Müessesesi'nde meydana geldi. Eksi iki yüz altmış üç yüz altmış kotundaki acılık ayağında henüz bilinmeyen bir nedenle meydana gelen göçükte Harun Kara ve Tevfik Soy mahsur kaldı. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine polis, jandarma, yüz on iki acil sağlık ve Türkiye Taşkömür Tahliyesi ekipleri sevk edildi. Ekiplerin çalışmalarıyla kurtulan işçiler sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından Zonguldak Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. İşçilerden evli ve iki çocuk babası olan Soy hayatını kaybederken Kara'nın sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.